Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben BERITA. Bu videomda bloodycase sitesinde 1309 dolar bakiyeli katlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizlere bedava 5 tane kasa açma fırsatı, 70 sentlerinde bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için yeniden doldur kısmına gelip büyük harflerle BERITA koduna girebilirsiniz. Ülkelerden hepsinden para yatırabiliyorsunuz. Arkadaşlar ödeme yöntemleri kart, hediye kartı, kredi para ve CSGO item. 8 doların istediğiniz bakiye kadar para yatırabilirsiniz. Benim kodumu kullanırsanız alacağınız bonuslar farklılaşıyor. Sitemizde kasa açma yükseltmek, kasa savaşı tarzı modlar var. Ben şimdi ne kasası açsam çok kararsızım ama şöyle bakalım. Neon Friday. Bundan bir beşli açmak istiyorum. 999 dolara. Çok güzel itemlar var çünkü. Bakalım kasabilecek miyiz? 1196 verdi. Çok güzel. Bullet Queen. Oy. Tamam, bir şey yapalım o zaman arkadaşlar. Sözleşme modu. Burada iki tane farklı item var. Farklı videolardan kalan, onları saymıyoruz. 565, 893. Güzel bir katlama yaptık sanki ama. Normal desek 646. Yok, bunlar yükselmiyor. Yükseltmeye gitsek. Bunu 973 yapalım. Bunu 849. Hadi. Haydin. Yemedi. Bunu bir 2810 yapsak. Vay ananın anasını. Ne zaman katlamaya çalışsak böyle oluyor. Neredeydi o savaşlar? Kasa savaşı yapacağız. Ne yapalım? Join dedim. Nick'in Hall'e kapışalım bakalım. O adam güzel aldı ya. Bir de son şu Mesk ile kapışalım bakalım. Çok güzel en azından. Sözleşme 412. Şimdi yükseltmeye gidelim. Ben 412'yi bir 750 yapacağım. Yapabilirsem. Tamam. Bunu 1350 yapsak. Şöyle biraz hesap kitap yapalım. Haydi bakalım. Biri geçse diğeri geçmiyor ya. Kasa açmaya devam edelim. Bakalım oradan katlayabilecek miyim? Ya da Mesk'le bir daha kapışalım ya. Haydi bakalım.
Oy, bu da iyi. Harbi adam acımıyoruz. Ananız. Lan bitti ya. Düşük verdi. Bu da gitti. 14 dolarımız kaldı arkadaşlar. Onu da yapacak bir şey yok zaten. Bu videomuz bu kadar olsun. Maalesef bakiyemiz yükselmedi. Dediğim gibi 5 tane kasa açma fırsatı, 70 centlerini bedava bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için BERITA kodunu girebilirsiniz ve yolunuza bakabilirsiniz. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın.